Yutulan Yıldız üç yüz kırk altı Hazinelerdeki Çılgınlık. Kalabalıkların arasında Luo Feng, kalenin üzerindeki uzak havaya, ışıktan oluşan perdeye bakmak için başını kaldırdı. Üzerinde altmış sekiz farklı türde göksel hazine vardı. Bu onun içinde güçlü bir açgözlülük duygusunun büyümesine yol açtı. Etraftaki on binin üzerinde kaşiften hiçbiri hazinelerin hiçbirini istemiyordu. Tek şey onlar istemediler, bunları elde edecek güce ve kudrete sahip değiliz. Ne yazık ki kimse dokuzuncu prensle kavga etmeye cesaret edemiyor. Eğer işler kaotik değilse, sessizce oturup seyredebiliriz. Luo Feng'in bakışları ön saflardan geçerek şu anda etrafı sarılmış olan dokuzuncu prense doğru baktı. Hazineleri almayı mı düşünüyorsunuz? Beyaz sakallı yaşlı adam kaygısız bir şekilde güldü. Onlarla takas yapmak için yıldırım taşlarını almanız yeterli. Buradaki her hazine şimşek taşlarıyla takas edilebilir. Bakın, bunlar her hazinenin ayrıntılı fiyatları. Aniden yandaki ekran biraz değişti. Numara bir tüm uzaysal talimat kılavuzunun miras kristal küresinin banka hesabı, üç hesap. Her hesap on milyon göktaşı olarak fiyatlandırılır. üç hesap bir set halindedir. Biri evrenin birinci bankasından miras kristal kürelerini alabilir. Hayır, iki ustanın banka hesabı. sekiz milyon yıldırım taşı gerektirir. Numara üç etki alanı Lord Soyu Evrim İksiri, bir porsiyon. Her porsiyonun fiyatı üç milyon yıldırım taşıdır. Numara dördüncü. Numara dokuz hayat meyvesi, üç parça. Her biri sekiz yüz bin yıldırım taşı içerir. Numara otuz iki D altı dereceli orbit topları, üç top. Her birinin fiyatı iki yüz on bin yıldırım taşıdır. Numara altmış sekiz seviye beş genetik enerji silahı ateş çarkı, bir porsiyon. Her birinin fiyatı yüz bin yıldırım taşıdır. Listenin tamamı herkesi çılgına çevirmişti. Gök gürültüsü nedir? Daha önce gök gürültüsü taşlarını hiç duymadım mı? Aslında bu hazinelerle takas edilebilirler. Bu gök gürültüsü taşları çok değerli olmalı. Tartışmalar had safhadaydı. Hepiniz gök gürültüsü taşlarının ne olduğunu çok merak etmiyor musunuz? Kalenin üstündeki havada, ışığın oluşturduğu beyaz sakallı yaşlı adam gülümsedi. Yıldırım taşı ona verdiğim isim. Bu tür taşlar sadece burada, bu dünyada bir dünya içinde bulunan özel bir taştır.
Gerçekten çok paraya değer. Ancak bir dünya içinde yalnızca bu dünyaya özgüdür. Dikkatli bakın. Bu bir gök gürültüsü. Ekranda bir göktaşı resmi belirdi ve aynı anda taşı tanıtan çok sayıda ayrıntı ortaya çıktı. Sessizlik. On binin üzerinde kaşif sessiz kaldı. Gök gürültüsü taşının görünümünü dikkatlice incelemek veya yardımcı yapay zekaları ve kuantum bilgisayarları kullanarak görünümünü hızlı bir şekilde kaydetmek. Gök gürültüsü taşları ve evren kristalleri farklı olmasına rağmen, gök gürültüsü taşlarının enerjisi çok düşüktür. Dolayısıyla enerji tarayıcılarınız onların yerini tespit etmekte zorlanacaktır. Hayatınızı kolaylaştırmak için bu bir gök gürültüsü taşı konum haritasıdır. Nokta nokta. Beyaz sakallı yaşlı adam elini salladı ve ekranda bir harita belirdi. Bu, bir dünya içindeki dünyanın basitleştirilmiş haritasıdır. Dağlık bölgelerine, bataklıklarına, çöllerine ve benzeri göre yirmi altı bölgeye ayrılmıştır. Gök gürültüsü taşları bu haritada bu yirmi altı bölgeye nasıl konumlanıyorlarsa ayrılıyor. Devam et. Gidip gök taşı kazın. Birbirinizi öldürebilir ve çalabilirsiniz. Umurumda değil, yeterli gök taşınız olduğu sürece benimle hazinelerden herhangi birini takas edebilirsiniz. Beyaz sakallı yaşlı adamın gözleri bir delilik duygusuyla parladı. Hazineleri istiyorsanız, gidin her şeyi riske atın. Ben kalede hepinizi bekliyor olacağım. Yıldırım taşlarını alın ve benimle kalede hazinelerle değiş tokuş yapın. Devam et. Beyaz sakallı yaşlı adamın ışıklı görüntüsü yok oldu. Kalenin üzerindeki havada sadece büyük ekran kaldı. On bini aşkın kişi sessizliğin ardından tartışmalar yeniden başladı. Kalabalıkların arasında, bu harika. Yıldırım tanrısı usulca dedi. Yüzü heyecandan kızarmıştı. Bir dünya içinde bu dünyaya özgü olan, değiş tokuş yapmak için gök gürültüsü taşlarını kullanmak, bu yaşayan yapay zeka beyaz sakallı yaşlı adam. Tam olarak ne düşünüyor? Babatan'ın sesi yankılandı. Konuşma ve jestlerinden bu adamın kesinlikle yaşayan bir yapay zekaya dönüştüğü anlaşılıyor. on milyon yıllık yalnızlık, yaşayan yapay zekalarda bu kadar yalnızlıktan sonra duygulanım, özlem, nefret, yalnızlık ve benzeri hissedebilirler.
Ne zamandır bu beyaz sakallı yaşlı adam delirmiş olmalı, Babata. Hazineleri takas edebildiğimiz sürece deli olup olmaması kimin umurunda, Luo Feng dedi. Anladım. Yaşayan başka bir yapay zekayla tanışmak benim için nadirdir. Bu yüzden biraz şaşırdım. Babata dedi, yaşayan yapay zekalar son derece nadirdi. Çünkü yaşayan bir yapay zekaya dönüşmek için öncelikle kişinin zaten yüksek seviyeli bir yapay zeka olması gerekiyordu. Uzun bir süre boyunca pek çok deneyim yaşadıktan sonra kişi gelişme şansına sahip olabilir. Eğer gelişmezse, yapay zekalar yalnızca araçlardır. Ancak kişi bunu başardığı anda tamamen özel bir yaşam formuna dönüşecekti. Uçsuz bucaksız evrenin güç yarışının zirvesindeki otomatlar gibi, bu da yaşayan yapay zekaların ırkıydı. Yalnızca bir makine gövdesine ve benzeri sahip yaşayan yapay zekalar. Sahip olduğunuz zamanı değerlendirin. Hızlı hızlı, numara on yedi, on sekiz ve on dokuz üç büyük oluşum. Tek bir takım oluşturacaksınız. Haritadaki en yakın bataklık bölgesine gidecek ve gök gürültüsü taşlarını kazacaksınız. Kuzey Dragon şehri lideri yüksek sesle bağırdı ve hızla ekipleri ayırdı. Tüm kaşifler, eğer Thunder dünyasını canlı bırakmak ve Junkland Star'ı terk etmek istiyorsanız, lütfen bize yardım edin. Çabuk hareket edin. Bu taraftan. Bu taraftan, kalenin altında. Beş büyük grup hızla eylemlerine başladı. Bir ekipte iki ila üç yüz kişi hızla her yöne doğru ilerliyordu. Gök gürültüsü taşları için mücadele başlamıştı. Herkes açıktı. Kazmaya en erken giden, onları elde etme konusundaki en büyük umutlar anlamına geliyordu. Luo Feng ve beş kişilik ekibi Kuzey Dragon şehrinin on sekizinci oluşumuydu. üç yüze yakın bir ekip halinde toplanmışlardı ve hızla bataklık bölgelerine doğru ilerliyorlardı. Çok sayıda insan baş döndürücü bir hızla uçuyordu. Delilik. Yıldırım Tanrısı başını salladı. Yıldırım taşları için verilen bu mücadele herkesi çılgına çevirecek. Az önce dokuzuncu Prensi tam önümde gördüm. İfadesi son derece çirkinleşti. Nasıl olmaz? Luo Feng gülümsedi. Bu hazine sandığı aslında tamamen onun alması içindi. Kim bunun olmasını beklerdi? Bu da doğru, gerçek bir mutlak savaşçının ölümünden sonra kişi kesinlikle onun hazineleri ve eşyaları için bir tür düzenlemeye sahip olacaktır. O zamanlar Yunmo gezegeni ustası da bu şekilde davranmıştı. Luo Feng, içeriye ilk geldiğimizde yol boyunca kontrol ettiğimde, gök gürültüsü olan iki yer keşfetmiştim. Ancak o zaman onların hiçbir değerinin olmadığını hissettim.
Dolayısıyla onları umursamadım. Babata'nın sesi yankılandı. Yıldırım taşlarının olduğu iki yer mi? Luo Feng içinde çılgın bir heyecan hissetti. Gök gürültüsü taşlarının tahsisini gösteren bu basit harita çok basitti. Dikey ve yatay olarak bir milyon kilometreden fazla bir alana yayılan bir dünya içinde, bu haritanın en fazla insanlara bazı yerlerde gök gürültüsü olduğunu bilmesini sağladığını bilmek gerekiyordu. Ayrıntılara gelince, yine de onları yavaş yavaş aramak gerekiyordu. Gök gürültüsü taşlarının enerji reaksiyonları çok düşük. Evren kristallerinden çok daha düşük. Bu nedenle diğer kaşifler için onları aramak çok zor. En azından bu açıdan avantajlıyız. Ancak o iki milyon kişilik ordu geldiğinde, iki milyon kişilik ordunun mutlaka uzun ömürlü, güçlü ve değerli tarama cihazlarını getireceğine inanıyorum. O zaman geldiğinde avantajımız ortadan kalkacaktır. Babata dedi ki, Luo Feng anladı ve başını salladı. Bu hazine sandığı Kara Ejder Dağ İmparatorluğundaki en büyük güçleri kendine çekmişti. Daha sonraki ordular nasıl buna tam olarak hazırlanmazdı. Bu ekipte üç yüze yakın kişi bir dünya içinde havada uçuyordu ve ardından üyeler ara sıra ayrılıyordu. Yıldırım taşları gerçek hazinelerdir. Onları kendi başımıza kazacağız. Yıldırım taşlarına güvenerek diğer organizasyonlara katılabiliriz. Kara Bulut Loncası, Yüz Kaplan Binası, Kara Ejderha Dağı ve benzeri. Bu grupları bekliyorum, taşlar için yüksek bir bedel ödemeye hazır olacağız. O zaman geldiğinde doğal olarak Canklan Star'dan sağ salim ayrılabileceğiz. Eğer şansımız yaver giderse, bir hazineyle bile takas edebiliriz. O zaman gerçekten zengin oluruz. Kaşiflerin çoğu aynı düşünceye sahipti. Açgözlü insanlar hazineleri gördükleri anda doğal olarak onları takas etmek isteyeceklerdir. Tıpkı Luo Feng ve grubu gibi. Daha az açgözlü ve hırslı olanlar, gök gürültüsü taşlarını elde etmeyi ve diğer organizasyonlara katılarak taşları yüksek fiyata satmayı düşünürler. Bu, üç yüze yakın güçlü ekibin sürekli olarak insanların yol boyunca ayrılmasına ve North Dragon City üyelerinin sayıyı tutamamasına yol açtı. Dünya içinde dünya. Karanlık, beş ışık huzmesi hızla havada uçuyordu. Büyük takımdan kaçan Luo Feng'in takımıydı. Babata, ne kadar kaldı? Luo Feng son derece endişeli hissediyordu. Bu hızla üç saat yirmi dokuz dakika sonra o fırtına bölgesine ulaşacağız.
Babata bunu yanıtladı. İyi. Luo Feng'in kanı adrenalin nedeniyle kırmızı renkte kaynıyordu. altmış sekiz çeşit hazine, her biri şimdiki servetinin bin ila on bin katı değerindeydi. Tek bir hazine bile bir etki alanı lordu savaşçısının ona delilikle bakmasına neden olabilir. Bu hazinelerin ne kadar değerli olduğu ancak hayal edilebilirdi. Eğer bu fırsat sırasında sıkı bir şekilde mücadele etmezsek, yıldırım çarpacak bizi. Luo Feng kendi kendine düşündü. Eğer bir tanrı bizi engellerse onu öldürürüz. Eğer bir Buda bizi engellerse onu öldürürüz. Yıldırım tanrısı mandalina kullanarak söyledi. Delilik. İnsanlar delirebilir. Tek başına yüzde üç yüz kar. Herhangi bir iş adamını delirtmek için yeterliydi. on kat kar. Luo Hua ve diğer finansal yatırımcıların kanını kaynatıp çılgına çevirmeye yetti ve Luo Feng ve diğerleri böyle bir hazineyle karşılaşınca, evren seviyesindeki savaşçılar bile hayatlarını riske atabilir, etki alanı lordları öldürebilir ve bunun için savaşabilir. Peki ya bu yıldız seviyeleri, kim delirmez ki? Yolda başka bir ekiple karşılaştılar. Biraz saparak. Varış süreleri üç saat kırk dakikaydı. O sırada gökyüzü hala karanlıktı. Burası her yerde yetişen yabani otlarla dolu bir çim alanıydı. Çömelmiş. Beşli. Luo Feng. Hon. Yıldırım Tanrısı. Tainan He ve Aogu, yaklaşık sekiz yüz metre yer altında gök gürültüsü taşları olacak. Yer altında yirmi kilometrelik bir alanda ise toplam yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz yirmi altı adet gök gürültüsü olacak. Babata'nın sesi Luo Feng'in zihninde yankılandı. Çevredeki alanda daha fazlası olabilir. Ancak şu anda yalnızca yirmi kilometrelik bir alanı tarayabildiğim için dikkatli bir şekilde taramam gerekiyor. yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz yirmi altı göktaşı mı? Luo Feng'in gözleri yukarı kalktı. Kırmızıya döndü. altmış sekiz çeşit hazinenin fiyatlarını ve bunların takas fiyatlarını canlı bir şekilde hatırladı. Bunlardan beşinci seviye genetik enerji ateş çarkını takas etmek için yalnızca yüz bin yıldırım taşı gerekiyordu. Yani şu anda bu yirmi kilometrelik alanda keşfettikleri yıldırım taşları zaten bir hazineyle takas etmeye yetiyordu. Luo Feng, yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz yirmi altı taş.
Luo Feng usulca söyledi. Hon'un yüzü anında kızardı. Hon gözleri fal taşı gibi açılmış bir şekilde baktı. Göz bebekleri neredeyse dışarı fırlayacakken tek bir kelime söyledi, kahretsin. Gerçekten büyük bir başarı yakaladık. Hon şunu söylemeden edemedi. Bu harika fırsatı daha da büyüteceğiz. Eğer şimdi yakalayamazsak, daha sonra ölene kadar pişman olacağız. Luo Feng heyecanını zorlukla bastırabildi. Acele et ve kaz. Gök gürültüsü taşlarını aramaya başla. Nanhe, sen çevreyi örtbas etmekten sorumlusun. Evet usta. Tai Nanhe saygıyla itaat etti. Şi, Luo Feng ilk önce önderlik etti ve doğrudan aşağı indi. Ardından Hon, Yıldırım Tanrısı, Aogu ve Tai Nanhe takip etti ve onun arkasını kazdı. Devam et, bulutla temas eden asma. Luo Feng'in düşünceleri hareket etti. Hemen uzun bir asma kolundan uzandı. Neredeyse on kol uzatılmış gibi, aşağıdaki gök gürültüsü taşlarını yakalamak için hızla daha da büyüdü.